Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi 2019-2020 öğretim yılı 2. dönem sınavı 2. oturum 118 Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 8. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi dini meselelerin çözümünde gözetilmesi gereken temel ilkelerden biri değildir? A. Çözüm önerilerinin fıtrata uygun olması. B. Öncelikle Kur'an ve sünnetin esas alınması. C. Kararların her alandan uzman kişilerce alınması. D. Özel konuların çözümünde genel hükümlere başvurulması. Doğru cevap D. Özel konuların çözümünde genel hükümlere başvurulması. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi zarurat diniye kapsamında değildir? A. Bir dine yerleşmiş bulunan batıl inançlar. B. İttifak ile kabul edilen iman esasları. C. Kesin olarak emredilen ibadetler. D. Haramlığı sabit olan konular. Doğru cevap A. Bir dine yerleşmiş bulunan batıl inançlar. Soru 3. Kur'an ve sünnet gibi delillerden dini hükümler ortaya koyabilme bilgi ve becerisine sahip kimseler için kullanılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Mürit, B. Müçtehit, C. Mukallit, D. Mürşit. Doğru cevap B. Müçtehit. Soru 4. Sizden birinizin urganını alıp dağa gitmesi, sırtında odun getirip satması ve böylece Allah Celle Celaluhu'nun onun itibarını koruması, bir şey verip vermeyeceği belli olmayan kimselerden dilenmesinden daha hayırlıdır. Bu hadiste teşvik edilen tutum ve davranış aşağıdakilerden hangisidir? A. Hamallık ve odunculuk yapmak. B. Malını ihtiyacı olan kişilerle paylaşmak. C. Alın teriyle kazanç elde etmek. D. Şüpheli olan şeylerden kaçınmak. Doğru cevap C. Alın teriyle kazanç elde etmek. Soru 5. İslam dininde mülkiyet ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İnsanın sahip olduğu ve tasarrufta bulunabileceği şeylerdir. B. Allah Celle Celaluhu'nun rızasına ulaşmak için amaç değil araçtır. C. Emek sarf ederek mülk edinmek önemlidir. D. Elde etmek için her yol mubahtır. Doğru cevap D. Elde etmek için her yol mubahtır. Soru 6. Bismillahirrahmanirrahim. Eli sıkı olma, büsbütün eli açık da olma, sonra kınanır ve çaresiz kalırsın. Sadakallahul azim. İsra suresi 29. ayet. Bu ayette aşağıdakilerden hangisi yasaklanmaktadır? A. Cimrilik ve israf. B. Gıybet ve dedikodu. C. Yalan ve haset. D. Gurur ve kibir. Doğru cevap A. Cimrilik ve israf.
Soru 7. Açık, kesin ve bağlayıcı bir ifade ile yapılması dinen yasaklanmış tutum ve davranış anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Müfsit, B. Mekruh, C. Haram, D. Mubah. Doğru cevap C. Haram. Soru 8. Eşyada asıl olan ibahadır sözü aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? A. Aksi yönde hükmü bulunmadıkça her şeyin helal olduğunu, B. Eşyada dikkat edilmesi gerekenin zarar vermemek olduğunu, C. Helaller ve haramların şartlara göre değişiklik gösterdiğini, D. Zamanın değişmesiyle hükümlerin de değişebildiğini. Doğru cevap A. Aksi yönde hüküm bulunmadıkça her şeyin helal olduğunu. Soru 9. Alkollü içki içmenin haram kılınması öncelikle aşağıdaki ilkelerden hangisinin korunması ile ilgilidir? A. Dinin, B. Aklın, C. Malın, D. Neslin. Doğru cevap B. Aklın. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi organ naklinin yapılabilmesi için gereken şartlardan biri değildir? A. Verici kişinin ölmeden önce rıza göstermesi. B. Nakil konusunda zaruretin bulunması. C. Organın bir ücret ve menfaat ile verilmiş olması. D. Kişinin tıbbi ve hukuki ölümünün gerçekleşmiş olması. Doğru cevap C. Organın bir ücret ve menfaat ile verilmiş olması. Soru 11. Aşağıdakilerden hangisi İslam dininin sağlık ve tıpta uygun görmediği uygulamalardan biridir? A. Ötenazi, B. Otopsi, C. Kan bağışı, D. Zorunluluk halinde haram madde ile tedavi. Doğru cevap A. Ötenazi. Soru 12. Dünyanın 7 harikasından olan nokta nokta Şah Cihan tarafından vefat eden eşinin adına yaptırılmıştır. Bu metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Ayasofya Camii, B. Tac Mahal, C. Artemis Tapınağı, D. Babil'in Asma Bahçeleri. Doğru cevap B. Tac Mahal. Soru 13. Hinduizm'de kast sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Kişinin iradesiyle seçilemez ve değiştirilemez. B. Aynı kast mensupları birbirleriyle evlenebilir. C. Hiçbir hakkı olmayan kast grubu Brahmanlardır. D. Dini ve sosyal bir sistemdir. Doğru cevap C. Hiçbir hakkı olmayan kast grubu Brahmanlardır. Soru 14. Aşağıdakilerden hangisi Hinduizm'de kabul edilen tanrılardan biri değildir? A. Tao, B. Shiva, C. Vishnu, D. Brahma. Doğru cevap A. Tao.
Soru 15. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yoga ile ilgili değildir? A. Ruhun bedenden ayrılıp ölümsüzlüğe ulaşmasıdır. B. İrade eğitimidir ve egzersiz anlamına gelir. C. İnsanları kurtuluşa erdiren bir yoldur. D. Ruhban sınıfı tarafından yapılır. Doğru cevap D. Ruhban sınıfı tarafından yapılır. Soru 16. Budizm'de ne ekersen onu biçersin şeklinde formüle edilen sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Nirvana, B. Karma, C. Sangha, D. Tenasüh. Doğru cevap B. Karma. Soru 17. Budizmin üç cevher anlamına gelen kutsal kitabı aşağıdakilerden hangisidir? A. Tripitaka, B. Vedalar, C. Avesta, D. Tevrat. Doğru cevap A. Tripitaka. Soru 18. Çin'in üç büyük dininden biridir. Kutsal kitapları 5 klasik ve 4 kitaptır. Yüce varlığı ifade etmek için Tien kavramı kullanılmıştır. Hakkında bilgi verilen din aşağıdakilerden hangisidir? A. Taoizm, B. Budizm, C. Sihizm, D. Konfüçyanizm. Doğru cevap D. Konfüçyanizm. Soru 19. Yin-Yang prensibi aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ifade edilmektedir? A. Hiççilik, B. Maddecilik, C. Görecelilik, D. Gerçekçilik. Doğru cevap C. Görecelilik. Soru 20. Konfüçyanizm'de beyefendi anlamına gelen ve kendin için istemediğin şeyi başkasına yapma kuralına göre davranan kişiler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilmektedir? A. Fakih, B. Patrik, C. Haham, D. Junzi. Doğru cevap D. Junzi. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.